Karşımda Xiaomi Pad yedi Pro var ve bugün size bir ses veya video dosyasını kısa mesaja nasıl ekleyebileceğinizi göstermek istiyorum. Mesajlar uygulamasını başlatarak ve bir sohbet seçerek ya da oluşturarak başlayın. Ardından sağ alt köşedeki fotoğraf ve ataç simgesine dokunun ve dosyanızı bulmak için üstteki ses seçeneğine dokunun. Buradaki uygulamalardan birinde dosyanızı bulabilirsiniz ya da sol üst köşedeki üç çizgiye dokunarak tüm bu kaynaklara erişebilirsiniz. Her iki şekilde de dosyanızı bulduktan sonra sadece üzerine tıklayın. Bir video eklemek için de aynı işlemi yapın fakat bu sefer üstteki videoları seçin. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorum yapın ve abone olun. Hoşça kalın.